Biz daha önce daha önce sorun daha önce sorun yaşadığımız insanlar oldu, mahalleler oldu, tayfacılıklar oldu. Ama şöyle bir bakıyorum ki herkesin içerisindeki o aile ışığı Demirspor maçında finale erdi. Burada bir tane kardeşimizin dışarıda kalmaması için herkes birbiriyle bilet mücadelesi etti. Soner Başkan'ın yazdığı gibi gerçekten güzel bir noktada, noktaya değinmiş. Herkes bir kardeşimi daha fazla nasıl sokar mücadelesi içerisindeydi. Bundan dolayı hepinize tekrar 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 teşekkür ediyorum. Ama biz bir aileysek ailenin sefası birse cefası da bir olmak zorundadır arkadaşlar. Biz her zaman için sizlerle konuştuğumuzda, sizlere bir şeyler söylediğimizde sizin iyiliğiniz için, her zaman için sizin iyiliğiniz için, takımın menfaati için, grubun menfaati için ha- hareket ediyoruz. İnsanız, hata yapabiliriz ama bilerek yapmıyoruz biz bu hataları. Onun için ben şurada size bir sistemimi dile getireceğim. Bakın arkadaşlar, biz büyük bir sivil toplum örgütü olduk. Bugün önümüzde bir seçim var. Bütün siyasi partilerin temsilcileri, gençler, bütün siyasi partilerin temsilcileri beni arıyor, abilerinizi arıyor, şunu bunu arıyor. Ben hayatta siyaseti sevmiyorum arkadaşlar. Benim hangi partili olduğumu da benim en yakın arkadaşım bile doğru düzgün bilmez. Hayatta konuşmam. Arkadaşımla bir kız konuşmam bile siyaset konuşmam. Onun için ama Adanaspor menfaati için, Turbela grubu menfaati için bugün seçilmişleri biz de kullanacağız. Kullanmak zorundayız. Bugüne kadar kullanmadığımızdan dolayı belediyenin bütün spor fonları Demirspor'a aktarıldı. Ama biz hiçbir zaman onların içine girmedik. Hep eleştirdik, dışarıdan eleştirdik. Ama biz bu, biz bu içeriye girmeye hiç çalışmadık. Bizim siyasetimiz Adanaspor düş, düşüncemiz tezahürattır arkadaşlar. Ama dediğim gibi ben bugün beni M H P'den de çağırıyorlar, C H P'den de çağırıyorlar, AK Parti'den de çağırıyorlar. Gidiyorum, görüşmeler yapıyorum. Görüşme yapmak zorundayım. Çünkü yarın adamdan bir otobüs istediğinde, adamdan atıyorum bir dernek yeri istediğinde kendi suratını tanıtmazsan, adama bir faydalı olmazsan e, adamdan bir şey isteyemezsin. Ben onun için bazen mesela bugün C H P'nin bir toplantısındaydık. İki gün önce bir M H P'deydik. Ben kimseye, babamın oğlu bile gelse, ben kimseye şu partiye ver, şu kişiye ver demem. Ben aday olsam neyse derim de ben de aday olma gibi bir düşüncem olmadı. Allah'a çok şükür. Onun için ver demem. Hiç kimseye de kendi şahsi ihtiyacımı da istememişimdir. Bakın benim kardeşim silahlı güvenlik boş geziyor. Adana'nın hepsini tanıyorum ama boş geziyor. Kimseye ağız eğmem. Kendi imkanlarıyla bulabilirse bulsun. Bulamazsa kendisi bilir. Kimseye ağız eğmem. Vali Bey'e de ağız eğmem. Kimseye gidip de ağız eğmem yani. Adanaspor için ama ağız eğerim. Adanaspor için ben bugüne kadar babamdan para istememişimdir. Ama Adanaspor için atıyorum Bekir Alkaya'dan, Tebriz Dura'dan, Halil Kurttaş'tan para istemişimdir. Babamdan para istediğimi hatırlıyorsam şerefsizim ilkokul haricinde. sekiz yaşında su satardım ben pazarda.
Hayır arkadaş. Hayır. Ama şöyle bir şey var. Biz insanlara insanlara kuvvetimizi, gücümüzü göstermemiz lazım ki insanlar desin ki evet Refik'e ve dolayısıyla Turbeyler grubuna bir destek verelim, bir şeyler verelim. Bakın biz sizi basketbol maçına çağırıyoruz. Basketbol maçına çağırıyoruz ama istediğimiz sayıyı yakalayamıyoruz. Ben şimdi Antep maçında Soner Başkan şahit. Geçen bir toplantıda Terörist Dura'ya dedim ki Antep maçında beş otobüs senden alacağım dedim. Canın sağ olsun dedi. Ama şimdi diyemiyorum, demeyeceğim de. Antep'e de gerekirse gitmeyeceğim de. Niye? elli kişi gidiyorum ben basketbol maçını. Hangi suratla ben ondan beş otobüs isteyeyim? Biz bugün çoluğumuzu çocuğumuzu haftada bir gün tatilimizi bırakmışık. C H P mitingine gidiyorum. Niye gidiyorum? Kardeşime iş istemek için mi? Kendime bir ihale almak için mi? Yarın bir gün seçilirse bir otobüs alabilir miyiz acaba düşüncesiyle. Biz bir basketbol maçına çağırıyoruz, gelmiyorsunuz arkadaşlar. Amına koyayım, çağrı bulunuyorum. beş yüz kişi beğeniyor, geliyor elli kişi. Yani sizin arma aşkınız, renk aşkınız futboldan ibaretse gidin Barcelona'yı tutun. Dünyanın en iyi takımı. Yani arma, renk basketbolda da var, futbolda da var, voleybolda da var, her yerde var. Bugün Karşıyaka tribünleri e, futboldan çok basketbola ağırlık veriyor. Galatasaray uç koreografi yapıyor ya basketbolda artık. Salonda büyürsün arkadaş. Salonda büyürsün. Sesin de büyür, besten de büyür. Salonda büyürsün. Ama kimse gelmiyor arkadaş. Orada arma. Orası asıl arma, bin dokuz yüz elli dörtten arma. Niye gelmiyorsun? E ondan sonra e, Refik abi deplasman yok mu? Var. Manisa maçında Refik abinizin iki buçuk milyar parası gitti cebinden. Haberiniz var mı? E ama her zaman ben nereye kadar şey yapabilirim? Ya da benim bana yardımcı olan iki üç kişi. Nereye kadar yapabilirim? E ben şimdi Terbiz Dura'ya destek vermesem bir şey isteyemem. Ben şimdi Bekir Alpkaya'ya destek vermesem bir şey isteyemem. E sen bana destek vermezsen ben niye senin cefanı çekeyim? Gelirim burada on beş günde bir doksan dakika lay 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 git. Lay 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 git. Kimse de Allah Allah'tan Allah istemediği müddetçe kimse de bizi o direkten indiremez. Çünkü arkamızda kardeşlerim var. Ama bu kardeşlerim bana her yerde mücadelede destek verirse ben onların yanında olurum. Ya Sedat abi. Yani rica ediyorum arkadaşlar, bir, biz bir aileysek, cefayı çekiyorsak, ben bugün yağmurda gitmişim, miting dinliyorum. Umurumda da değil. Onların konuştuklarının on katını konuşacak edebiyatım da var, kültürüm de var çok şükür. Karnımız da tok siyasetçilere. Eyvallahımız hiç yok. Biz her zaman dedik Allah'a bile eyvallahımız yok dedik. Allah'tan başka kimseye eyvallahımız yok dedik. Eyvallahımız bugün olsaydı biz bugün Bayram Akgül'e karşı, zamanında Adalı'ya karşı konuşabilir miydik? Bir bardak sularını içseydim konuşabilir miydim? Konuşamazdım. Arkadaşlar benim elimi güçlendirmezseniz bu grup büyümez. Bir yere çağırıyorsak ben iki tane çocuğumu bırakıp iki tane iş yerimi bırakıp geliyorsam sen de gelmek zorundasın. Gelmiyorsan ondan sonra ben Facebook'umdan, ben on beş on gündür Facebook'u açmıyorum. Facebook'tan bana abi Antep'e gidecek mi, buraya gidecek mi, şuraya gidecek mi demeyin. Yeter artık. Yeter.
Yani deplasmanlara bak, Manisa maçında bir tane bedava otobüs bulduk. Manisa'ya yirmi beş milyona gidebilir misiniz? Gidemezsiniz. Biz dedik ki lan iki otobüs oluruz dedik. Tahminim öyleydi benim. Çünkü yağmurdu, kıştı falan. Lan baktık dört otobüs oldu, iki buçuk milyar cepten çıktı. kırk toplasam ben şey yapabilirdim. O bir otobüsü hiç yansıtmayıp kırk beş milyona gidiyor bu arkadaş dedim. Bir otobüs giderdim. O iki, o bedava otobüs de cebime girerdi. Ama ben diyorum ki ben bir bedava otobüs almışım diyorum. elli milyon diyorum. İki otobüs gideriz diyorum. Tahmin ediyorum yirmi beş yazıyorum. Tükürdüm ya. Bir defa da yalamıyorum. İkinci defa da yalamıyorum. Lan bu kez cepten. Kredi kartından çek. Dönüşte on beş tane koltuk kırılmış. üç tane perde kesilmiş. E, altı yüz milyon otobüsçüye verdik. Bakım masrafı. Niye? Eşek gibi vermek zorundayız. Çünkü otobüsçü gelmiyor kardeşim. Adanaspor taraftarı zararını karşılamıyor dediği zaman bitersin. Maraş'ta dört tane camımız kırıldı. Maraş'ta dört milyar iki yüz milyona gittik. dört milyar sekiz yüz milyona gittik. dört otobüs. Ömer Yavuz şahit. dört sekiz yüze gittik. Döndük dört milyar cam parası verdik. Hanginizin haberi var? Sizin vicdanınız sığıyor mu benim çoluğumun çocuğumun rızkını e, böyle boktan işlere harcamama? Abi diyorsunuz, ölek diyorsunuz, öldürek diyorsunuz. Ben hiç kimseden bir şey istemiyorum. Benim evim taşındı, ben kim, gruptan bir kişiyi çağırmadım ya. Ben insanları kendi şahsi işim için kullanmam. Kullanmayacağım da. Ben bunun için Refik Gül oldum. Evim taşındı, şerefsizim, şerefsizim evim taşındı gerçekten şey yapmadım. Bir tane gruptan arayıp da kardeş gelin hamballık yapın demedim. Kendim yaptım. Ha, yanındaki gençler geldi sağ olsunlar. Hepiniz benim gencimsiniz. Hepiniz benim arkadaşımsınız. Ben ben şahsi işim için çağırıyorsam deyin ki abi.